Kardeşim, bir şey fark ettim. İnsanlar, başkalarının ne düşündüğünü o kadar kafaya takıyor ki, kendi hayatlarını bile yaşamıyorlar. Hep bir el alem ne der korkusu. Ama sana bir şey diyeyim mi? El alem dediğin kim? İnsanlar iki gün sonra unutur gider ama sen kendi hayatını yaşıyor olacaksın. Toplumun beklentileri, insanların dedikoduları, aile baskısı, çevrenin yargıları. Bunlar seni yönlendirmeye çalışacak. Ama senin yapman gereken tek şey şu: kendin olmak ve kendi yolunda yürümek. Bu kolay değil, biliyorum. Çünkü insan doğası gereği kabul görmek ister, dışlanmaktan korkar. Ama unutma ki, büyük insanlar başkalarının onayını arayarak değil, kendi inançlarına ve değerlerine sadık kalarak büyük olmuşlardır. Stoacılar der ki, senin kontrol edemediğin şeyler seni üzmemeli. Peki, insanların düşüncelerini kontrol edebilir misin? Edemezsin. O zaman neden bunu kafana takıyorsun? Gel, sana yedi maddeyle anlatayım. Bir. Kendi değerini kendin belirle. Kardeşim, kendini başkalarının gözünden görmeyi bırak. İnsanlar seni nasıl görüyorsa sen öyle biri değilsin. Sen, kendi değerini kendi belirleyen birisin. Eğer kendi değerini dışarıdan gelen yorumlara, övgülere ya da eleştirilere göre belirlersen, sürekli başkalarının fikirleriyle yön değiştirirsin. Sen kendine inanmazsan, kimse sana inanmaz. Sen kendini değerli görmezsen, kimse seni değerli görmez. Epiktetos der ki, insanın kendisiyle ilgili sahip olduğu görüş, onun mutluluğunu belirler. Eğer sen kendini güçlü, yeterli ve değerli görürsen, toplum ne derse desin bunu değiştiremez. İki. Herkesin bir yorumu olacak ama önemli olan senin ne düşündüğün. İnsanlar konuşur kardeşim, kimse susmaz. Bugün şöyle yap dersin, yarın neden öyle yaptın derler. Hayatta herkesin bir fikri var ama önemli olan senin kendi fikrin. Marcus Aurelius der ki, başkalarının yaptığı ya da söylediği şeyler seni ilgilendirmez. Önemli olan senin kendi yolunda yürüyüp yürümediğindir. Eğer sürekli başkalarının ne diyeceğini düşünerek hareket edersen, onların iplerini eline verdiğin bir kuklaya dönüşürsün. Ne yaparsan yap, herkesin bir yorumu olacak. Ama unutma ki, sen onların yorumlarıyla değil, kendi kararlarınla bir hayat inşa edeceksin. Üç. Başkalarının onayı bir zehirdir. Kardeşim, bir konuda dikkat etmen lazım. Başkalarının onayını aramak bir tür bağımlılıktır. Ve bu bağımlılık seni köleleştirir. Sürekli, acaba insanlar ne düşünür diye hareket edersen, hiçbir zaman gerçekten özgür olamazsın. Senin için en önemli şey, iç huzurun olmalı. Sen kendinle barışık olduğunda, dışarıdaki gürültü seni etkilemez. Senin ne kadar iyi olduğunu belirleyen şey, insanların seni övmesi değil, senin içsel tatminindir. Seneca der ki, başkalarının övgüsüne muhtaç olan kişi, onların eleştirisine de mahkum olur.
O yüzden başkalarının seni onaylamasını beklemekten vazgeç. Kendi doğrularınla hareket et. Dört dışarıdaki gürültüye değil, içindeki sese kulak ver. Kardeşim, dış dünya her zaman seni bir şeylere zorlayacak. Toplum, medya, arkadaş çevresi. Sürekli nasıl yaşaman gerektiğini, nasıl davranman gerektiğini, nasıl düşünmen gerektiğini söyleyecekler. Ama gerçek cevap dışarıda değil, içeride. Kendi iç sesini duymaya çalış, o sesi bastırma. Senin ne istediğin önemli. Herkes sana bir yol çizebilir ama o yolu yürümek zorunda olan sensin. Stoacıların dediği gibi, kontrol edemediğin şeylerle vakit kaybetme, kontrol edebildiğin şeylere odaklan. Ve kontrol edebileceğin en önemli şey, kendi kararların. Beş hayatta kendi kurallarını belirle. Bana sorarsan kardeşim, en büyük özgürlük kendi kurallarını belirleyebilmektir. Başkalarının koyduğu kurallara uyarak yaşarsan, onların hayatını yaşarsın. Başkalarının beklentilerine göre hareket etmek yerine, kendine şu soruyu sor: ben ne istiyorum? Ben nasıl bir hayat yaşamak istiyorum? Eğer cevabın senin içinden gelen bir şeyse, işte o zaman gerçekten özgürsün demektir. Bir stoacı gibi düşün. Dış etkenler seni yönetmesin. Sen kendi yaşam tarzını, kendi doğrularını belirle ve o doğrulara sadık kal. Altı eleştiriyi kendi gelişimin için kullan. Kardeşim, insanlar seni eleştirecek, her zaman. Ama sen bunları nasıl kullanacağına karar vermelisin. Eğer eleştiriyi bir saldırı olarak görürsen, her zaman savunmada kalırsın. Ama eğer bir gelişim aracı olarak görürsen, seni güçlendiren bir şeye dönüşür. Marcus Aurelius, eleştirileri akıllıca dinleyin ama sizi yoldan çıkarmasına izin vermeyin, der. Eğer biri seni eleştiriyorsa, dur ve düşün. Bu eleştirinin içinde benim gelişimime katkı sağlayacak bir şey var mı? Eğer varsa, al ve kullan. Yoksa da boş ver, geç git. Yedi başkalarının fikirleri değişir ama senin karakterin kalıcıdır. Kardeşim, insanların fikirleri su gibidir, sürekli değişir. Bugün seni överler, yarın yerden yere vururlar ama senin karakterin sabit kalmalı. Bir gün seninle aynı fikirde olanlar yarın tam tersini söyleyebilir. O yüzden sen, dış dünyadaki bu değişken dalgalara kapılma. Karakterin sağlam olsun, değerlerin sağlam olsun. Epiktetos'un dediği gibi, başkasının ne düşündüğünü kontrol edemezsin ama kendi zihnini eğitebilirsin. Sen, başkalarının rüzgarıyla savrulma. Kendi fırtınalarını yönetmeyi öğren. Kardeşim, hayatın boyunca başkalarının düşüncelerini umursamamak zor olacak. Çünkü toplum seni belli bir kalıba sokmak isteyecek. Ama unutma ki en büyük özgürlük kendi doğrularınla yaşamaktır. Stoacılar der ki, kendi içinde bir kale inşa et. O kaleye kimsenin zarar vermesine izin verme.
Eğer sen kendine güveniyorsan, başkalarının ne dediği önemli değildir. O yüzden, kendi yolunda git, başkalarının seni sınırlamasına izin verme. Hayat senin, ipleri eline al. Dostum, buraya kadar izlediysen daha fazla seni böyle ortalamadan ayıracak videolar için videoma like atıp kanalıma abone olursan sevinirim. Günün güzel geçsin. İyi bak kendine.